Senin mi? Abim alalım bunu da burada. Tamam. Şey yapalım.
Polise gittim, oradan şey yani çarptı.
Bir dakika. Beş. Entegrasyon yükümlülükleri, yedi mali şartlar. Yok yok onu demedim. Ben sistemden mesaj atarım. Or Onlar paylaşılmış ha. Yani şu an ben sistemimde bir değişiklik.
Olay şöyle oldu. Biz saat on ikide bir e, Fatih Başkanımla birlikte bir organizasyondaydık. E, beni komiser e, arkadaşımız aradı. E, bugün nöbetçi olan arkadaşımız e, polise olayı e, yönlendirince e, oradan ben öğrendim. Partiye gel, e, geçiyoruz başkanım e, diye. E, ben de hemen ardından partiye geldim. E, cam e, kırık bir, çatlamış vaziyetteydi. Kırık da demeyelim, çatlamıştı. E, olay yeri inceleme ekipleri geldi. E, e, soruşturmayı başlattılar. E, yapılan inceleme sonucunda e, mermi izi olduğu tespit edildi. E, altta iki tane zeminde kovan buldular e, yolda, binanın girişinde. E, aynı şekilde bizim e, iki kat üstümüzde de tekrar e, bir ize daha rastlandı. E, soruşturma devam ediyor. Kamera kayıtları da izlenecek. E, daha sonra bizi e, olayla net bir şekilde bilgilendirecekler.
Bir silahlı saldırı olup olmadığı net değil herhalde anladığım kadarıyla.
E, şöyle kasıt e, e, tespit edilmedi yaptıkları araştırmada.
Hı hı. Anladım.
Hatta
Anlaşıldı.
Efendim amca.